Merhaba arkadaşlar, benim adım Hüseyin. Teknolojik Oyuncular kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cut the Rope oynuyoruz. Birinci levelden başlayalım. Evet, ikinci levele geçelim. Evet. Gayet de güzel gidiyoruz. Evet, olmadı. Devam edelim. PC hakkındaki videoları ben çekeceğim. Yani ara sıra Minecraft, Happy Wheels da olabilir. Eğer bana hayran haritalar olarak şey atarsanız Minecraft'tan map oynayabilirim. Devam edelim. Bakalım olacak mı? Evet, gayet güzel oldu. Evet. Devam ediyoruz. Şuraya kadar iyi gittik. Yaşar da mobil uygulamalarda video çekecek. Evet. Evet, bu oyun da çok güzel bir oyun. Adı Cut the Rope. Güzel bir oyun. Canavara yedirmeye çalışıyorsunuz. Yapamadık. Peki arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.